Evet değerli izleyiciler, Meksika'da yeni tatları keşfetmeye devam ediyoruz. Şimdi bu bizim bildiğimiz kaynanadili. Kaynanadili burada Aztek yemeği olarak biliniyor. Aztek soyundan bunlar. Ben de bunu çok merak ediyorum. Bugün size kaynanadili yemeği yapacağım. Ee, burada adına No Pales, No Pales diyorlar. No Pales. Evet, şimdi üç tane kaynanadilimiz var. Bakın büyük büyük. üç tane domatesimiz var. Bir tane orta boy soğanımız var. dört diş sarımsağımız var. Sarımsaklar bize biraz ufak, büyük olursa iki de olabilir. Bir de domates suyumuz var. Aslında domates diğer domateslerden, bizim anarşik dediğimiz domateslerden kullanmak istiyordum. Ondan kalmamış. Bundan kullanacağım. Evet, bir de önceden aldığımız işte tavuk budu var. İki tane but, göğüs de olabilir. Soğanla birlikte burada haşlanıyor. Evet. Evet, kaynana dillerimizi şöyle fasulye genişliğinde diliyoruz. Biz de ilk defa yiyeceğiz bunu. Bakalım nasıl bir şey. Kaynanadili biliyorsunuz Adana Mersin yöresinde, dağda bayırda, verimsiz topraklarda yetişen bir bitki. Bunun yemişi de var. Değişik isimlerde tuna diyorlar ismine. C vitamini açısından zengin bir bitki. Evet, şimdi burada kapatalım. Evet, kaynana dilimizi doğradık bu şekilde. Soğanımızı doğradık böyle. Üç tane domatesi suyun içerisine koyduk. Burada domatesler pişecek, suyun içerisinde haşlanacak. Evet. Yağımızı koyduk tenceremize. Soğanımızı şöyle koyuyoruz. Evet. Asistanımız yok bizim. Öyle tek başımıza size nopelas yemeği yapacağız. Evet. Bu birazcık kavrulacak hafif. Ondan sonra kaynana dilimizi içine atacağız. İkisi birlikte pişecek. Şimdilik burada kapatıyorum. Devam edeceğiz. Evet, soğanımız biraz pişti. Şimdi nopelasımızı koyacağız, kaynana dilimizi.
İkisi birlikte pişecek.
Tiene gancho para colgarla de
Evet. İkisini birlikte şöyle bir karıştıralım bakayım. Şimdi birazcık ipucu vereyim size. Nasıl olacak bu? Bu burada pişecek. Bu burada piştikten sonra domatesimiz suda haşlanıyor. Domatesimiz de pişecek. Domatesimizi sarımsakla birlikte şurada çekeceğiz. Mikserde çekeceğiz. Yani domatesi e, suyuyla birlikte e, tavuklarımızı dideceğiz. Onları da içerisine atacağız. Hepsi birlikte kaynayacak. Şimdilik bu kadar. Evet, kaynıyor. Domateslerimiz de pişmeye. Evet, akşam menüde ne var? Tarhana çorbası. Tokat yöresine ait. Evet, biber dolması İstanbul yöresine ait. Evet, bu da Nopelas, Meksika yöresine ait. Karıştıralım bakalım şöyle. Evet, bu kıvama gelmiş. Kıvama gelmiş. Domateslerimiz de haşlandı. Domateslerimizi çıkaralım, şuraya koyalım. Evet, şurada sarımsaklarımız var. Onu da koyalım. Tenceremizi kapatalım.
Herhalde iyice geçti. Evet. Domateslerimizi çektik. Böyle boşaltalım buraya. Şimdi burada daha önceden hazırladığımız tavuk etimiz ve tavuk suyumuz. Onu da boşaltalım şuraya. Tamam. Şimdi oh. Evet. Domatesi biraz az geldi. Bir de salça suyu atayım ona. Bu da domates suyumuz. Ve costena. Püre, püre de domates, domates püresi. Evet. Şimdi tuzumuzu atalım. Tuzunu önceden az atacağız. Ki eksik gelenler atsınlar. İlk defa kaynana dilinden böyle bir yemek yapıyoruz. Biz de tadına sizinle birlikte bakacağız. Sonucunu sizinle paylaşacağım. Evet. Kaynana dilinin besleyici özelliklerinden bahsetmek istiyorum size. Bu bitki kalsiyum, fosfor, potasyum ve sodyum bakımından zengindir ve ayrıca karbonhidrat, azotlu maddeler, lif, A B C ve K vitaminleri, klorofil, B on iki vitamini ve protein içerir. Sinir, bağışıklık, dolaşım, sindirim ve solunum sistemi ve vücuttaki bezlere olumlu etkiler yaparak sağlığa çok büyük katkılar sağladığı yapılan birçok çalışma ve araştırmayla kanıtlanmıştır. Ayrıca hayrici olarak kullanıldığında birçok faydası vardır. Kozmetik ürünlere, kremlere ve cilt saç bakımı alanlarına birçok katkısı olmuştur. Kaynana dilinin yapılan sabun, şampuan, saç spreyi, nemlendirici jel, losyon, pomat, göz farı vesaire ürünleri de mevcuttur. Geleneksel tıpta yaraları ve hafif yanıkları tedavi etmek için kullanılmaktadır denilmektedir. Dili çeşitli şekillerde tüketebilirsiniz. Kaynana dilinin suyu, sosu, tozu, tatlısı, lopipopu, yahnisi, salatası, reçeli, çorbası ve bulyonu yapılır ve tahıl, meyve veya keten tohumu ile tüketilebilir. Kaynana dili ayrıca yem olarak da kullanılmaktadır. Yapraklarındaki ana damarlar sebze kadar yumuşaktır ve bu bitkinin turşusu kurulabilir. Sıklıkla meyvelerle birlikte tüketilebilir.
Kaynanadilinin sağlığa faydaları: güçlü bir antibiyotik, çeşitli bakterilerin oluşmasını ve çoğalmasını önler veya doğrudan durdurur. Kaynanadili lapa olarak kullanılır. Ana damarları, cilt, yara ve enfeksiyonlar üzerinde çok olumlu etkilere sahiptir. Damar sertliğini tedavi eder. Kardiyovasküler sistemde kan damarlarındaki plak yüzünden oluşan bu iltihaplanma kaynanadili ile tedavi edilebilir. Çünkü bu bitki rakipsiz bir antioksidan ve iltihap sökücüdür. Taze kaynanadili suyu veya kaynanadili tozunun düzenli olarak tüketilmesi bu hastalığın oluşumunu önlemeye yardımcı olur. Evet, işte kaynana dilimiz dikenli dikenli. Bunları soyuluyor. Bunları da göstereceğim size. Bunlar da kaynana dilinin meyvesi. Tuna deniliyor, Hint inciri deniliyor. Değişik isimleri var. Bunlar da çok faydalı ve yenilebiliyor. Evet, bu şekilde de bütün olarak haşlamışlar. Buradan artık ne yaparlar, turşu mu yaparlar, pestil mi yaparlar onu bilmiyoruz biz. Bir nevi Aztek yemeği. Evet, yine ayrıca diyor ki diyabete iyi gelir. Diğer bir deyişle bu hastalığa sahip kişilerin kan şekeri seviyesini düzenler. Bitkinin içinde bulunan on sekiz amino asit daha fazla enerjinin alınmasına ve daha az yorgun hissetmenize yardımcı olur. Tam bana göreymiş. Böylece glikoz seviyeleriniz de düşer. Karaciğer ve pankreası güçlendirir ve insülin duyarlılığını artırarak glikozun vücuttaki tüm hücrelere taşınmasını destekler. Ayrıca karbonhidratların sindirimi yavaşlat, yavaşlatarak insülin üretimini azaltır. Evet, bu kaynana dilinin faydaları saymakla bitmiyor. Merak edenler internetten açsın baksın. Kabızlığı önlüyor, obeziteye karşı yavaş savaşır diyor. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor, sinir sistemine zarar görmesini engelliyor. Mükemmel bir idrar söktürücü. Bu arada yemeğimiz de pişmek üzere. Yemeğimiz pişince tadına da bakacağız, size de duyuracağız. Evet, yemeğimiz de pişti gibi. Bakalım şöyle. Oo, biraz şey gibi duruyor, bamya gibi duruyor ha. Tadı da bamyaya benziyor biraz, hafif ekşimsi gibi böyle şeyli. Maydanozlarımızı da atalım şöyle. Heh. Hmm. Tamam. Tamam, şimdi tadına bakacağız, size de söyleyeceğiz. Kaynana dili yemeğimizin birinci tabağını aldık önümüze. Tadına baktık. Gayet güzel. Ben sevdim. Bu tabak biter. Bir tabak daha yerim ben. Evet, iki tabak bitti. No pelas. Kaynana dili. Ha, tencerenin dibinde azıcık bir şey kaldı. Nasıl, beğendiniz mi?
Güzel miydi?
Güzeldi.
Beğendiniz yani. İyi. Tamam. O zaman şöyle çekileyim. Recep nasıl, beğendin mi sen nopelası?
Gayet güzeldi baba.
Vallahi.
Ellerinize sağlık.
Evet.
Ben de beğendim.
Beğendin yani. İyi, tamam. O zaman bu kaynana dili geçer. Hadi yapanlara, yiyenlere afiyet olsun.